Kepine? Kepten ne çıkar? Paradan haber ver.
Burada kep paradan daha değerli.
Çok mu?
Çok.
Kepine?
Kepine.
Kepine? <laughs> Bana hemen 30-40 tane kitap gönderiyorsun. Ne kitabı mı? Boyama kitabı. <laughs> Ya Hulusi canım ciğerim, askeriyede ne kitabı olabilir ki? He? Anladın işte sen. <laughs> İşin ucunda çok büyük para var Hulusi. Çok para kazanacağız. <laughs> Sen şimdi bir koli kitabı alıyorsun, alaya getiriyorsun. Tamam mı? Tamam Hulusi, paranın lafı mı olur canım ciğerim? Ben de ne zaman paran kaldı ki senin ya?
Cemal. Hayrola, kötü bir şey mi oldu?
Komutanım, benim nişanlı Müjde var ya.
Hı hı.
Havanın sevgililer gününü bugün kutladım diye kızdı bana.
Merak etme Cemal. Müjde yaptığın espriyi anlayıp gülmüştür.
He, komutanım ben şimdi espri mi yaptım?
Neyse Cemal, şimdi beni iyi dinle. İkinci bir emre kadar bütün ziyaretler durdurulmuştur. Anladın mı?
Emredersiniz komutanım. Milli saraylar, milli parklar, ören yerleri ve yenecek milleri dahil kimseyi ziyaret etmeyeceğim.
Cemal! İkinci bir emre kadar kışlaya hiçbir ziyaretçi almayacaksın. Anladın mı?
Böyle desenize komutanım.
Cemal!
Emredersiniz komutanım.
İyi.
Ha, alo Yusuf. Ben Kerim. Hangi Kerim olacak? Manyak herif. Asteğmen Kerim. Senin üstün olan. Neredesin? Ne yapıyorsun? Dondurmayı alıyorsun. Bu soğukta. Tamam, şimdi dondurmayı bitir. Sonra külahını ye. En son avucunu yalarsın. Ya, bugün Sultan Hanım'a görücü geliyor. Ne oldu öyle? Kaldın zınk diye. Ti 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 konuşsana ti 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 ti. Manyak herif. Ben istemeye gitsem niye sana söyleyeyim? Almancı Kadri var ya. Er, Bruder. Heh, işte o. Annesini bugün Sultan Hanım'ı istemeye gönderiyormuş.
Annemler gelmek üzeredir. Yani gümrükten çıkmışlardır şu an. Ama ben kalacakları evi hala bulamadım.
Hay Allah. Bak şimdi çok üzüldüm annenlerin durumuna.
Sen bir kiralık evden bahsetmişsin. Acaba duruyor mudur hala?
Aa, bak onu iyi hatırlattın. Tamam. Akşam gidince bakayım ben ona. Bakayım da senin anneler bugün gelmeyecek mi? E şimdi yoldan gelecekler, yorgun olacaklar. Boş ver, kiralık evle falan uğraşmasınlar. Ben bu akşam misafir ederim onları.
O zaman ben annemlere söylüyorum, bu akşam size geliyorlar.
Gelsinler. Başımın üstünde yerleri var.
Sağ ol.
Sultan Hemşire var ya, siz bir meleksiniz ya.
Hoş geldin Meftun kardeşim.
Kolay gelsin Seyfi Çavuş'um. Bir şey soracaktım ya.
Sağ olasın. Ha.
Ya bu mektupları kim okuyor?
Hangi mektupları?
Aha bu mektupları.
<coughs> Levent Usta'ya mı? Hayırdır?
Hepsini mi?